Evet aşk kuşku, burası bizim yeni evimiz. Nasıl? Hani yani bence güzel ama hani biraz daha bir gezelim. Ya aşk, sonra sen e, şeye git işine. Heh, evet. Gel. Kanka bak şimdi. Ay kanka diyorum sana, pardon. <laughs> Kamera arkası. Kanka diyorum. Tamam, ciddi oluyorum. Gel. Baksana, bence burası güzel. Tam senin işin. İşin gibi bir yer. Aynen. Tam benlik. Aynen öyle. <gasps> Baksana şuraya. Çok güzel. Var ya, ama ilk satın aldık. <laughs> Aynen. Tamam. Gel bakalım. <gasps> Şu rafa bak. Aşk. Evet, bence de çok güzel. Ben buraya bile sığdım. <laughs> Aa, sen işine geç kalacaksın. Hadi çabuk işine git. İşine git. Tamam, ben de şurada da B'ye gidiyorum. Çıkıt çıkıt çıkıt. Bunlar e, <coughs> e,
Diplerine girdin, görüyorlar seni.
arkadaşlar Bellamon yanındaki. Evet. <gasps> Kardeşiyle sevgilisi mi bu?
Seni görüyorlar.
Çabuk.
Diplerindesin.
Hayır. Şu an görmüyorlar. Kanka konuşma.
Adamı
Heh, hemen çekelim. Çok çok. Evet. Kardeş telefonu versene. Bu dünyada ne insanlar var be. Neyse. Ay telefon sen bir sus. Şey gibi. Biraz çalışayım da sonra bunları çat çat kapı karıma göstereceğim. Görür o baldız.
Onlar evlendiler ya böyle.
Sen o diziyi izlemediğin için oldu.
Burada evleniyorlar.
Bu ne? <gasps> Bu ne? Ee, merhaba, bu nedir? Bu çok özel bir taş. Eğer bunu almak istiyorsan yüzünü fırlatırım. Aa! Ne yapıyorsun be? Sana bir çarparım. Çok sert. Neyse. Üst kata çıkalım.
Oha yetmiş.
Evet geldi. Merhaba. Aa, burası benim odam mı? Ah evet. Beyefendi. Sizin için ayarladık. Ah çok teşekkürler. Bakalım. Evet evet. Bunun fotokopilerini çıkartalım hemen. Ner Pardon, nereden fotokopi çıkartıyoruz? Ee, hemen şurada. Ha, tamam, teşekkür ederim. Hı. Şuradan dosyayı koyalım. Dosya.
Dosya nerede? Dur. Dosya. Heh, dosya şurada. Kapat. Hayır. Müdürüm. Hayır, fotokopisi olan var mı? Fotokopi çektireceğim. Oh my god. Fotokopi yok. Dur. Fotokopi çektirmek için geldim. Fotokopi yok ya. Bu nasıl bir iştir? Çıkıt. He. Şunu çıkarttırdım herhalde. Gelsene. Dur bir basayım, belki olacak. Olacak ya. Ol. Olmuyor. Tık tık tık. Sormak için müdüre gelmiştim nasıl yapacağım diye. Ee, müdürüm, e, bu fotokopi nasıl çalışıyor? Ben çalıştıramadım yeni çalışan. Aa, sen misin o? O bozuk ya, arızalı. Aa, tamam, çok teşekkür ederim müdürüm.
Fotokopiden fotokopi çıktı.
Neyse. Heh, iş mesaim bitti. Çok bunları karıma göstereceğim. Aa, senle tanıştığımız iyi oldu valla. Değil mi ya? Sen de yani iyisin. Neyse artık şu elektrikleri kapatalım. Oh. Gel aşk kokuşkom gidelim. Bebeğim. Oh, mua. Karım! Karım! Şuraya kar! Karım! Karım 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 karım!
Ay o ne ya?
Ay ne oldu be? Baksana şunlara.
Çok softlar.
Kardeşinle. Kardeşin? Kardeşin sevgilisi var. Ne? What the hell? De, değil mi? What the hell? Uf, ben kardeşimi arayacağım. Alo. Ne yapıyorsun lan sen? Ee, hiç abla. Sizin eve geleceğim birazdan. Ne? Ben seninle konuşacağım. Telefonu fırlatır. Gelsene, ben görüşeceğim onunla. Dört dört. Yine mi karşıma oluyor? Bir baksana. Bir bakayım. Evet, yine karşına oluyor. Al. Of, yine ne var be? Abla sevgilimle geliyorum. Ne?
<laughs> Sevgilisini de unutmuyor yalnız.
Dik don dik don dik don dik don. Uf, yine kapıyı açmıyor. Yine başlayacak. Dik don dik don dik don. Of, çatlama geldim.
Ne var? Ama bak sevgilimle gel. Ben sana ne yapacağım ve sevgiline? Zaten sevgilinin de yanında tipsiz tipsiz. İğrenç. Abla öyle deme ya. Ne demeyeceğim be? Allah Allah. Ben sana bir çakarım görürsün. Neyse girin içeri, biraz sövdüm de size. Sağ ol ya abla. Ses bakalım sesine. <laughs> Pardon konuşamadım. Um, merhaba. Merhaba. Niye çocuk gibi konuşuyorsun? Ve neden buradasınız? Neden buradayız? Size sevgili olduğumuzu açıklamak istedik. Ee, ben ne yapayım zaten? Aşkım bir gelir misin? Geliyorum aşk kuşkum. Bak. Aşkım telefondaki galerini aç ve ilk fotoğrafı bana göster. Bak. Zaten sizi çekmiş. Enişte? Ne sandın? Artık biraz yavaş ol. <laughs> Zaten siz sevgili, sevgili olduğunuz belliydi. Zaten böyle birisiyle kim sevgili olur? Sen. Ah. İsterseniz evimizden gidin, yoksa biz sizi kovalım. Kalıyoruz evinizde. İkisi de der. Ne? Var ya kızım sana bir çakarım. Git be evimizden. Senin artık burada yerin yok. Uf abla tamam. Ve gider. Allah'ım ya Rabbim ya, şunu bir döveceğim. Tamam sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Tamam mı? Tamam. Çok sakin olacağım. Ben şunu bir WhatsApp'tan engelleyeyim. Hı. Ben engelleyeyim. Ben de engelleyeyim. Tamam. Gel aşkım. Kanka. Gel izle şöyle. Burası bizim yeni evimiz. Aşkım telefon telefonum bir bakalım mı? İnşallah ablam bize gelmemiştir. Ve eniştem de. Yani inşallah.